Gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışma durumunu anlatan kelime hangisidir? A. Robin Hood'luk. B. Pollyannacılık. C. Don Kişotluk. D. Cinderellacılık.
Ya, Cinderella'cılık değil. Don Quixote'luk da değil. Pollyannacılık birazcık daha hayalperestlik olmayacak şeyi böyle hani çok iyimser bir şekilde göstermek. E bu Robin Hood'luk büyük ihtimalle. Tam da bana beni anlatan bir şey aslında. Umarım yanılmıyorumdur. <laughs> Ama ben yine de bir seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışma durumunu anlatan kelime hangisidir? A. Robin Hood'luk. B. Pollyannacılık. D. Don Kişotluk. D. Cinderellacılık ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Evet, yüzde altmış sekiz A.
Evet. Aslında tam da beni anlatıyor ya. Tam Robin Hood gerçekten bir e, etrafındaki insanlar söylese benim yani. Bununla ilgili anılarım da var tabii, anlatırım size. E, A. Robin Hood'luk son kararım.
Gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışma durumu. Bence seyirciyi de yönlendirdin.
Ay keşke söylemeseydim. Ama öyle ya, Robin Hood'u fakire ver.
Robin Hood ne yapıyordu? Zenginden alıp fakire veren bir kahraman olarak adlandırılmıştı, değil mi?
Evet. Evet. Ama Don Quixote'luk.
Don, Don Kişot, Don Kişot ne yapıyordu? Yel değirmenlerine karşı kafasına göre savaş açan bir roman kahramanı.
İnanmıyorum.
Seyirciyi yönlendirdin bence biraz. Onların da kafası karıştı.
İnanmıyorum ya. Hiç aklıma gelmedi seyirciyi yönlendireceğim.
Ya. Ya.
Hiç kahraman deyince Robin Hood o kadar özleşmiş ki artık.
Çünkü Robin Hood bayağı bildiğin zenginden alıp fakire veren bir
Çok büyük bir hayal kırıklığı şu an. Evet ya, joker haklarımı da bari kullansaydım.
kahraman. Ya.
<laughs> Sadece birini kullandım.
Ya. Sağlık olsun.
Çok üzüldüm şu an ya.
Yapacak bir şey yok. Maalesef seni beş bin lirayla uğurluyoruz.
Olsun. Sizi tanımış oldum.
Teşekkür ederiz.
Yani zaten e, birazcık da sizi tanımak için geldim buraya.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten yani çok büyük bir hayranınızım. Başta söyleyememiştim.
Çok teşekkür ederim.
İşte en son ben bu Cihana Sığmazam'ı çok büyük bir ilgiyle izliyordum. Eşkıya'yı ondan önce izliyordum. Ondan önce e, tabii hani Kurtlar Vadisi'nin de yeri var.
Teşekkür ederim.
E, diğer burada A T V'de yayınlanan programınızı da izliyordum. Benim için çok güzel bir deneyim oldu sizle karşı karşıya e, bulunmak. Çok da güzeldi ama çok üzüldüm.
Teşekkür ederiz. Ailene çok selamlarımı ilet lütfen.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
<laughs>
Gel. Gel Melda. Melda gel.
Ay pardon. Ay pardon. Pardon. Ay heyecandan kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.